Kale, Çadır, branda ve gölge sistemlerinden herkese merhabalar. Bugün Etiler Yeni Ulus sitesindeyiz. Görmüş olduğunuz üzere şeffaf kış bahçesi kapaması yapmaktayız. Şöyle. Şu anda fermuarları yapışmaktadır. Şurada bir adet penceremiz mevcut. Cırtlı bir sistem. Bu arada bölünecek. Görmüş olduğunuz gibi. Burada bir adet cırtlı penceremiz mevcut. Görmüş olduğunuz üzere fermuarımız çift taraflı, hem içeriden hem dışarıdan açıp kapanabilen. Yani tamamen portatif, tek kişi üç metreye kadar çok rahat bir şekilde açıp kapatabiliyor. Buradaki komple şeffaf olarak yapıldı. Şöyle dışarıdan da alayım. Şöyle dur Hacı abi, reklamımızı da yapalım. Kale Çadır Branda. Şu diğer açıdan çekeyim. Evet, sizler de yaptırmayı düşündüğünüz herhangi bir çadır, branda, tente, tenis kortu, kapalı halısahalar. Yani kısacası göl, branda ile ilgili aklınıza ne geliyorsa yaptırmanız için tek yapmanız gereken şey <clears throat> sıfır iki yüz on iki beş yüz otuz iki otuz üç elli iki nolu numaralardan bizlere ulaşabilir veyahut w w w nokta kale branda nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Kale, Çadır, branda ve gölge sistemleri iyi günler diler.